Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows 11'de bağlı olduğumuz Wi-Fi ağının şifresini nasıl öğrenebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için görev çubuğundaki Wi-Fi simgesine sağ tıklıyoruz ve açılan menüden ağ ve internet ayarlarını açıyoruz. Açılan pencerede sağ tarafı yukarı kaydırıyoruz ve en altta bulunan gelişmiş ağ ayarları seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra tekrar ekranı yukarı kaydırıyoruz ve diğer ağ bağdaştırıcı seçeneklerini açıyoruz. Açılan pencerede bağlı olduğumuz Wi-Fi ağına çift tıklıyoruz ve kablosuz özellikleri butonuna tıklıyoruz. Bu pencerede üst taraftan güvenlik sekmesini açıyoruz. Son olarak karakterleri göster kutucuğunu işaretliyoruz. Bu sayede bağlı olduğumuz Wi-Fi ağının şifresini öğrenmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.